Herkese merhaba. Bu sene Özel Günlerde Başaranlar kategorisinde Vodafone'un Kararan Hikayeler kampanyası Altın Effie'nin sahibi oldu. Bu çok özel bir kategori. Birçok marka aslında ülkemizin değerleri ya da sorunları ile ilgili birçok güzel kampanya imza atıyor. Onları da, yani bütün finalistleri de kutluyorum. Peki Vodafone'u bir adım öne geçiren şey neydi diye baktığımızda aslında paper'ın da çok net bir şekilde amacı ve sonucunun yazılmış olmasıydı. Vodafone kadına karşı şiddet ile mücadele gününde kadına karşı şiddet ile ilgili bir farkındalık yaratmak istiyor. Bunun için de zaten toplumumuzda olan ekran karartma e, uygulamasını e, kreatifinin merkezine alıyor. Ve Instagram'da e, ekleme özelliğiyle bu değer zinciri diyebileceğim ekran karartma uygulamasını daha rahat uygulanabilir bir hale getiriyor. Sonuçlarına da baktığımızda üç milyon organik bir paylaşım var. Aslında üç milyon insan kadına karşı şiddet ile ilgili ben de varım diyor. Hikayeler kararmasın diyor. Dolayısıyla emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Tekrar tekrar sevgiler.